Give me a chance to prove I'm worthy to be around. Stay by me now.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft hayatta kalma bölüm 3 çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar önceki hayatta kalmamızda telif yemişim. Hafif şeylerden dolayı, hafif argolardan dolayı. Neden böyle yaptınız bilmiyorum ama o öldüğüm sahneye de inanmamışsınız. Allah neden inanmadınız bilemiyorum zaten. Orayı gösterdim hatta hayat şaşırtırla da. Neyse işte. Arkadaşlar bu bölümde şey yapacağız. Elmas seti zaten. Ben bayağı bir XP kasacağım arkadaşlar. XP kasacağım dediğim nasıl desem şimdi. Arkadaşlar o ende gideceğiz. Ejderhayı keseceğiz. İyi bir XP'miz olacak zaten. Sonra eşyalarımızı büyü falan basacağız. Öyle. Ondan sonra arkadaşlar elitra falan alacağız. Ejderhayı öldüreceğiz. Elitra alacağız. Ondan sonra şey yapacağız. Eşyalarımızı büyü basacağız. Fullleyeceğiz. Sonra ev yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da konusu böyle. Hemen şu eşyalarımızı envantere atalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oyunun sesini videodayken tamamen kısacağım. Bu çok güzel bir şeymiş. Sese gel. Bunu tamamen değil, şöyle yapayım. Tam bu güzel. Şimdi şöyle eşyalarımızı alalım. Sen de al. Şunları şöyle atalım arkadaşlar. Şimdi lazım olan başka ne var arkadaşlar? Bir bakalım. Seni alalım. Bak bu takılıymış ha. Neyse işte. Bundan iki tane yanımıza alalım. Ölürsek mi ölürsek falan. Neyse işte başka başka seni alak. Seni alayım. Kömür alalım biraz. Başka ne alabiliriz? Birazcık da kemik alak. Lazım olur. Belki lazım olur. Bilmiyorum. Suyumuzu alalım. Başka ne alabiliriz ki arkadaşlar? Bunu alak biraz. Tamam ya, yeter bu kadar bence. Biraz da şundan alalım. Şimdi oyunu bitirmek için ne yapıyorduk lan? Ne yapacağımızı unuttum ben. Ha dur dur. Şöyle yapak. Hemen şimdi portalı şöyle yapmak istiyorum. Bunları buraya. Seni buraya. Seni de şöyle. Başka şunu alak.
Oğlum çıksana şuraya. Blok koydum. Siteni şöyle koyalım. Okey. Portal hazır arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videomuza güzel bir like sayısı gelmiş. 5 like gelmiş arkadaşlar. Bunlar altına 20 dedim de sıkıntı yok arkadaşlar. 5 like 5 like'tır. Arkadaşlar sonraki bölüm için 7 like bekliyorum bu sefer. Her bölüm 2 like veya 1 like arttıracağım. 7 like gelirse arkadaşlar çok daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince tabii. Şimdi çakmamız için demir hazır. Çakıl var mı? Çakılımız yok. Şöyle su. Ben buranın koordinatını alayım. Bak gene GG olacaktık ya. Neyse işte. Şöyle gidelim. Armadillo mu lan? Ha. Sıkıştıkları için ve o blokların arasına sıkıştıkları için hasar alıyorlar. Ondan sonra da o iksiri atıyorum. Sonra silverfish çıkarıyorlar. Üstünde de tuzak kapısı var. Tuzak kapısının üstünde de 6 tane mızrak var. Tuzak kapısı full açılıp kapanıyor. Karşılaştırıcıyla yineleniyor. O mızraklar da silverfishlere hasar veriyor. Onlar da ölüyor ve bize de XP geliyor. Siz anlamışsınızdır. Ben anlatamadım. Bir an B12 oldum ben. Ben bir şey anlatamıyorum zaten. Ne? O şeyden konulu bir tane beyin var ya, <laughs> anladınız siz. Şöyle gidelim. Evet. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Yorum da yazalım. Lütfen yorumlarda neler yapak falan onları söylemeyi unutmayın diyeceğim. Niye biz böyle yerlerden doğuyoruz ya? Şu koordinatın koordinatı 13'e 29. Okey. Da ben şu koordinatı alayım da. Arkadaşlar hemen portalın aşağısına doğru kazdım. Buraya denk geldim. 2 dakika geliyorum arkadaşlar. Bir işim çıktı. Geldim arkadaşlar. Korktum lan. Terbiyesiz. Oğlum bunlar bana saldırıyor sandım bir an ya. Neyse huzurlu da ya nedense. Şöyle gidelim. Bir tane Fortress Block çok güzel olur ya. Allah.
Bir tane saman balyası olsa var ya MLG yapacaktım ben, ne güzel. Aşağı insem yüksek ihtimal öleceğim çünkü. De botumuzda büyü var mı lan? Yokmuş. O zaman net böyle ineceğiz. Şöyle Allah tamam. Bakın 4 kart vardı. Bir de oradan aşağı atladığımı düşünsenize. Allah ölür müydüm bilmiyorum ama ben ölürüm diye düşünüyordum. Şöyle bir etrafa bakınalım. Bastion sonra nasıl desem Fortress falan olsa ne güzel. Allah. Buralar nasıl bir yer oğlum ya? Çok değişik yerler. Şöyle Allah gidiyorduk. Yanlışlıkla yanlış şeye basıyordum. Buradan aşağı atlasam ölür müyüm ya?
Yok.
Çünkü uzun sürünce bir şeyler olacak. Evet arkadaşlar, yeterli alan olmadığı için bir an alan açtım biraz. Geldim. Sohbet niye şöyle gidelim. Şöyle o başka blok çakı var. Oğlum burası yüksekmiş lan biraz. Yok yanlışmış. Çitleri gördüm ya, merdivenli çitleri. Ondan öyle sanmışım. Neyse. Hemen şöyle Fort Blaze taraflı Blaze yerlerini bulak arkadaşlar. Sen şöyle git. Şuradan şöyle giden nokta varmış. Ben buraya gelmemişim. O da buradaymış. Ne meğersem. Hemen şunu keselim. Şu etrafı açalım. Öyle daha fazla doğuyor ya. Ya şöyle bence. Kolaya alalım. Hatta normali alak biz en iyisi. Lan aşağı kadar iniyorum. Oh. Bakalım neler. Ya Allah'ım. Arkadaşlar bayağı doğdu burada.
Şöyle 4 oldu. Şu an daha geldi. Allah. Doğun dedim de önüme de doğun demedim. Hah, tamam. Şöyle hepsinden çıksa var ya. Üf. Allah'ım. Yes. Senden de düşsün. Olmadı. Hadi senden. Hadi. Hop. Düşmedi. Atın atıyorsanız. Canım çok azalmıştı. Hadi senden de düşsün, sonra gideceğim. Elmayı yemek zorundaydım çünkü ölecektim orada, hissettim. Ateş direnci de iyi. Oha lan, bu kadar fazla veriyor mu? Şunlara bak. Gece görüşü mod bu arada. Arkadaşlar şu bulduğum yere bakın. Koordinatlara bakın lan. 200 blok, 300 blok, 500 blok geldi. Şöyle. Yes, GG bro. Şimdi şunları at. Belet bir şeyler. Kılıç da ya ama GG. Keskinlik GG. Altına uç al. Seni alayım. Şöyle seni de alayım. Seni zaten alayım. Seni almazsam Allah belamı. Bunu es geç. Seni al. Hadi bundan da çıksın. Çıkmadı. Şöyle onluk, oha. Magma kremlerini alak. Çok güzel. Hadi buradan da çıksın. Çıkmadı. Şöyle neden yemek yok da ya? Büyülü elmam yanına al. Oğlum niye çıkmıyor lan şaka maka?
Okey. Yes. Oy baba proyum ya. Baba proyum değil mi arkadaşlar? Şimdi şaka maka bir yana ne yapacağız? Şöyle yapacağız. İzleyin şimdi. Canına bakın. <laughs> Komik mi? Ya mod çünkü hilesiz ama mod. Gece görüşü hileli ama hile kullanılmıyor. Çünkü Bayram Jack hile kullanmayı sevmez. Hile yokken hile kullanmaz. Hile varken hile de kullanmaz. Ama hile kullanacağı zaman hile kullanmayı sever. Oh! Ya Allah'ım sen bana sabır ver. Arkadaşlar ben portala gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bir farklı yerden portal yaptım ama spawn tarafında da olmuş portal. Neyse işte geldim Allah'ın izniyle. Şöyle şunları koyalım. Hop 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 hop. Şimdi arkadaşlar ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Arkadaşlar ben Ender Pearl toplayıp geliyorum. Bu çok uzun olacak çünkü biliyorum. O yüzden. Arkadaşlar şu XP farm dediğim XP farmı var ya, onu yaptım arkadaşlar da. Sen niye zombi olmadın? Aa. Bunun altını şey yapacağız, dur. İki tane al şöyle. Ama şundan şöyle. O. Bir tane şundan. Allah yarım saatimi aldı bu ya. Sen niye bundan öldün? Arkadaşlar getirdim zombiyi, üstüne şundan ekledim. Arkadaşlar şimdi şurada mızrak dolu, bakın 6-8 tane, yani yarım saatinden fazlasını çaldım. Bak bunlar ölmüyor burada. Şimdi ben bayağı bir iksir yaptım arkadaşlar. 3 tane var bak. Şimdi şu şalteri çalıştırınca mızraklar hem gidip hem gelecek. Şimdi ne yapacaktık? Sonra şuraya bunu al. İzleyin. Şöyle.
Neden bunlar çıkıyor? Arkadaşlar ya hepsini öldürdüm ancak şey nasıl desem hepsini öldürdüm. O farmı sonra yapacağım. Kıracağım hepsini. Çünkü hata yaptım arkadaşlar. YouTube'dan bakıp yapacağım. Ha, ben yanlış yapmışım bazı şeyleri nedense. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bayağı bir Ender Pearl de kastım. Size göstermeyi unuttum. Ezan da okumaya başladı zaten. Akşam da olacak. Şu büyü şeylerini de koyayım. Sandığa değil. Şimdi alayım şunu. Şöyle alayım. Bu şey bırakıyorum bana. Kendimizi önce koyacağım. Şöyle şöyle. Şöyle. Şimdi oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün bayağı bir kasıldık ya. Blaze kasıldık. Sonraki videoda oyunu bitireceğiz. Kaydı yetiştiremeyeceğim ben. Şeyden dolayı çünkü. Yer yok ve bir saat oldu şu an ve bunu ben yarım saate düşürmem lazım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Görüşürüz.